Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hazreti Ebu Bekir'in halifelik döneminde Medine'de kıtlık var. Medine'deki çocuklar aç, halk aç, yiyecek hiçbir şey yok. Tüccarların ellerinde mal yok. Hazreti Osman'ın develeri Mekke'ye giriyor, Medine'ye giriyor. Hazreti Osman'ın develeri yüklü bir şekilde Medine'ye yaklaşıyor ve tüccarlar Hazreti Osman'ın kapısına dayanıyor. Hazreti Osman'dan malları parayla alacaklar ve halka ticaret namına satacaklar. Hazreti Osman'ın kapısına gelen tüccarlar diyor ki Osman, malını bize sat. Develerin Mekke'ye geliyor, Medine'ye geliyor. Halk aç, malını bize sat, biz halka satalım. Hem ticaret yapalım, hem de halkı bu kıtlıktan kurtaralım. Hazreti Osman düşünür, der ki ben mal satmıyorum. Ben mal satmıyorum. Tüccarlar der ki 1'e 2 verelim. Hazreti Osman satmıyorum. 1'e 3 verelim. 1'e 5 verelim. Yine sat bize. Hazreti Osman ben malımı sattım. Ben mal satmıyorum. Develer Medine'ye girer. Hazreti Osman'ın kapısında develer çöker. Mallar üstünde. Tüccarlar halifeye gider, Hazreti Ebu Bekir'e. Ey Ebu Bekir, senin dostun ne diyor? Senin dostun Osman yüklü develeri gelmiş, halk aç, malını satmıyor, kara borsa yapıyor. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Osman'a gider, der ki Osman sen ne yapıyorsun? Sen peygamberden böyle mi gördün? Biz peygamberden böyle mi gördük? Malını neden satmıyorsun? Halk aç, kırılıyor açlıktan. Hazreti Osman der ki ey Ebu Bekir, ben malımı sattım. 1'e 10, 1'e 20 verdiler, 1'e 30 verdiler. En sonunda 1'e 1000 olarak sattım malımı. Hazreti Ebu Bekir der ki 1'e 1000 veren kim? O parayı sana veren kim?
Doğrusu şaşırır Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Osman der ki ey Ebu Bekir, ben malımı Allah'a sattım. Ben malımı Allah'a sattım. Ben malımı Allah'a sattım. Peygamber şehrinde peygamberin halkı açken, çocuklar açlıktan kırılıyorken ben malımı nasıl satarım? Vallahi Ebu Bekir, Peygamber Efendimizin mescidinin önünde dur ve bütün malımı Medine halkına dağıt. Ben mal satmıyorum. Ben malımı Allah'a satmışım. Onun için Allah diyor ya, Allah için Allah'a borç verin. Onlar da Allah'a borç veriyorlardı. Kardan hasenen. Allah'a borç verdiler. Radıyallahu anhum ve radu anh. Onlar Rablerinden razı oldular. Rableri de onlardan razı oldular ve cennete girdiler. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.